Evet, şimdi dinlendik. Hareketlere devam vakti. Tekrar sırt üstü uzanıyoruz. Yavaşça şöyle omurları tek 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 yere koyun. Bir şöyle sırtımızı çok hafif bir çalıştıralım. Kolları yukarıya doğru uzattık. Nefes aldım, tavana doğru iyice uzuyorum. Nefes verirken omuzları yere bastırıyorum. Tekrar nefes aldım, yukarıya doğru uzadım. Nefes verip omuzları yere bastırdım. Nefes alıp uzadık. Nefes verdik. Tekrar omuzları yere bastırın. Son kez nefes aldık, uzadık ve nefes verdik. Omuzları yere bastırdık. Şimdi nefes aldık. Yavaşça geriye doğru kolları aç. Nefes verirken yandan yuvarla. Bir kez daha yapalım. Nefes aldık, açtık omuz kolları yukarıya. Nefes verip yandan yere indiriyorum. Şimdi yavaşça yan dönelim. Dümdüz, upuzun bir şekilde yan döndük. Dümdüz bir çizgi halinde olduğunuzu düşünün. Başım kolumun üzerinde. Üstteki bacağı kalçanın hizasında yukarıya doğru kaldırdım. Bakın şöyle çok yukarılara kaldırmıyorum. Kalça hizasında yukarıya kaldırıyorum. Nefes alacağım. Nefes verip ayak parmak ucunu kendinize doğru çekin. Sanki düz taban ayakkabı giymiş gibi. Ve topuğu iyice itin. Alttaki ayağa da aynı şeyi yapalım. Ayak parmak ucunu çektik. Düz taban ayakkabı giymiş gibi uzuyorum. Şimdi nefes alacağız. Nefes verip topuğunuzu iyice iterek yukarıya bacağı kaldırdık. Nefes aldık. Öndeki el size destek olsun. Kalçanız öne ya da arkaya açılmasın. Nefes aldık aşağıya. Nefes verdik, yukarıdayız. Nefes aldık, aşağıdayız. Tekrar nefes ver yukarı. Ve nefes aldık, aşağıdayız. Ver nefes, yukarıdayız. Nefes aldık, aşağıdayız. Tekrar nefes ver yukarı. Ve nefes al aşağıya. Haydi üç tane nefes ver yukarı. Nefes al aşağıya. İki tane nefes ver yukarı. Nefes aldık. Son kez nefes ver, yukarıda kal. Şimdi küçük küçük daha yukarıya itmeye çalışın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça dizi öne doğru alıp kalçayı bir rahatlatalım. Kalçada biraz hissetmiş olmamız lazım.
Evet.
Hissettik değil mi?
Özellikle son onda.
Özellikle son onda sıkıştırırken hissettik. Şimdi bazen başınızı böyle benim tuttuğum gibi tutma eğilimindesiniz biliyorum. Böyle tutmamaya çalışın. Şöyle durduğunuz zaman omurga çizgisini bozmamış oluyorsunuz. Böyle durduğunuzda bakın boyun kısmında omurga çizgisini bozuyorsunuz. O yüzden şöyle rahatça başınızı bırakın. Haydi bakalım şimdi tekrar üstteki bacağı uzattık. Derin bir nefes aldık. Bu sefer hareketim şu. Söylemiştim bayanlar, iç bacakları çalıştıran çok çok güzel bir hareket şimdi başlıyor. Nefes verirken alt bacağı yukarıya doğru kaldırın.
Üsttekine yapıştırın. Sanki dizinizle, alttaki dizle üstteki dizi yukarıya doğru itmeye çalışıyorsunuz. Nefes alırken yavaşça aşağıya, nefes verirken yukarı. Nefes alırken aşağıya, nefes verirken yukarı. Tekrar nefes alın aşağıya, alttaki dizle üsttekine itin. Üstteki bacağı taşıyın iyice. Nefes alın aşağıya, nefes verin. Yukarıya iyice kaldırmaya çalışın. Nefes aldık. Üstteki bacak hareketsiz. Üstteki bacak öyle ağır ki alttakiyle kaldırıyorum onu. Nefes aldık. Tekrar nefes ver yukarı. Nefes aldık. Haydi altı tane. Nefes ver yukarı. Nefes aldık. Şimdi beş. Nefes ver. Aldık. Dört tane nefes verdik yukarı. Ve nefes aldık. Üç tane. Ver nefes yukarı. Nefes aldık. Son iki kaldı. Bırakmayın. Haydi. Nefes aldık son kez. Nefes ver. Yukarıda kal. Şimdi her iki bacağı da aşağı indir. Ve alttakiyle iterek her ikisini de yukarıya kaldır. İç bacak daha fazla çalışsın. Nefes al. Her ikisi de aşağıya. Nefes ver. Her ikisi de yukarı. Üstte şöyle belinizin hizasında da yavaş yavaş hissetmeye başlayacaksınız. Orayı da şekillendiren güzel bir hareket bu. Nefes ver yukarı. Nefes aldık. Haydi bakalım ver nefes yukarı. Nefes aldık. Tekrar nefes ver yukarı. Nefes aldık. Son üç. Nefes aldık. Son iki tane. Nefes aldık. Son kez yukarıda kal. Ve yavaşça her iki dizi de çek ve indik. İç bacaklarda altta hissetmiş olmamız lazım. Hafif de şöyle üstte bir hissimiz oldu değil mi? Şimdi diğer tarafa doğru geçiyoruz. Şimdi uzandık şöyle. Yine dümdüz bir çizgi halindeyiz. Öndeki el bana destek oluyor yine. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken önce üstteki bacağı kalça hizasında kaldırdım. Ayak parmak ucunu kendime doğru çektim. Alttakini de aynı şekilde düz taban ayakkabı giymiş gibi yine ayak parmak ucu çekik. Nefes alıyorum. Nefes verirken üstteki bacağı yukarı doğru uzattım. Nefes aldık. Tekrar nefes verirken yukarıya. Ve nefes aldık. Nefes verirken tekrar yukarı. Nefes aldık. Nefes verirken yukarıya. Tekrar beş tane daha yapacağız. Nefes ver yukarı. Nefes aldık. Dört tane. Nefes aldık. Üç tane.
Nefes aldık. İki tane kaldı. Nefes aldık. Son kez. Yukarıda kaldık. Haydi bakalım, şimdi hissettiren kısım geliyor. Yukarı, daha yukarı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve dizi yavaşça kırdık. Kalçayı şimdi bir hissetmiş olduk. Bacakları tekrar uzattık. Üst üste ikisi. Yukarıdaki bacak yine kalça hizasında. Nefes alıyorum. Nefes verirken alttakini yukarı doğru kaldırdım. Nefes aldım. Alttaki aşağıda. Nefes ver. Alttaki yukarı. Nefes aldık. Tekrar nefes verin. Alttaki yukarı. Ve nefes aldık. Tekrar ver nefes. Yukarıdayız. Nefes aldık. Tekrar nefes verin yukarı. Ve nefes aldık. Haydi bakalım son dört. Nefes aldık. Son üç tane. Alttakiyle, alttaki bacakla yukarıdaki bacağı itiyoruz, hatırlayın. Son iki tane. Şimdi son sayıdayız. Ver nefes, yukarıda kal. Şimdi her iki bacakta aşağıya ve her iki bacakta yukarı. Tekrar her iki bacakta aşağıya, her iki bacak.